Bir imparatorluğun doğuşuna tanık olmaya hazır mısınız? Size, küçük bir beylikten dünya tarihinin en güçlü devletlerinden birine dönüşen muhteşem bir hikaye anlatacağım. on üçüncü yüzyılın sonlarında, Anadolu'nun kuzeybatısında, henüz kimsenin tahmin edemeyeceği bir devletin temelleri atılıyordu. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey, babasından miras aldığı küçük beyliği zekası ve stratejik dehasıyla büyütmeye başlamıştı. Osman Bey'in gördüğü meşhur rüya, bugün bile dilden dile anlatılır. Rüyasında göğsünden çıkan bir ağacın dalları tüm dünyayı kaplamıştı. Bu rüya, kurulacak devletin büyüklüğünün bir işareti gibiydi. Başlangıçta sadece dört yüz çadırlık küçük bir aşiret ama Osman Bey'in liderliğinde bu küçük topluluk çevresindeki Bizans tekfurlarıyla akıllıca ilişkiler kurdu. Bazen diplomasi, bazen de cesur askeri hamlelerle topraklarını genişletti. bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan eden Osmanlı Beyliği, kısa sürede Bizans'ın zayıf noktalarını keşfetti. Söğüt ve Domaniç'ten başlayarak stratejik öneme sahip kaleleri ve ticaret yollarını ele geçirdi. Osman Bey'in en büyük başarılarından biri, farklı dinlere ve kültürlere mensup insanları adaletle yönetmesiydi. Bu hoşgörü politikası, devletin hızla büyümesinde önemli rol oynadı ve böylece bir rüya gerçeğe dönüştü. Küçük bir beylik, üç kıtaya yayılacak muhteşem bir imparatorluğun çekirdeği oldu. Osmanlı Devleti'nin bu muhteşem yükselişi, tarihin en etkileyici başarı hikayelerinden biri olarak bugün hala bizlere ilham veriyor.